Şimdi öncelikle EYT kapsamında 3600 gün ve 5000 gün şartını gerçekleştirilmedi biliyorsunuz. Çıkmadı bu. O yüzden de 3600 gün, 5000 gün çıkması için hala daha EYT Federasyonu ve Emeklilik Federasyonu bununla ilgili girişimde bulunuyor, çaba gösteriyor. Ama buradaki beklenti ilk baştan beri söylediğim gibi çok yüksek değil. Dolayısıyla eğer günlerinizi tamamlama imkanınız varsa, borçlanmayla ödeme imkanınız varsa ya da yaşınız çok yakınsa 58'e, erkekler için de 60 yaşına, Bağkur'dan emekli olmak için de kadın ise 56, erkek ise biliyorsunuz kısmi emeklilikte 58 yaşa yakınsanız bu sürenin dolmasını bekleyin. Artı bir rakam yatırmayın yakın olduğunuz süreye kadar. Yani aylık ödeyeceğiniz primlere bakın. Eğer ödeyip tamamlayabilecekseniz emeklilik için gerekli olan primleri ödemeye başlayın ve bir an evvel tamamlayın. Ama eğer ki süre çok yakınsa, mesela aslında 56 yaşındaysanız ve 2 sene sonra hiçbir şey yapmasanız dahi emekli olacaksanız bunun için bir girişimde bulunmayın. Bunun için de çekilen bir sürü videolar var. Sadece benim değil, bir sürü meslektaşım çekiyor. Ya da mutlaka bir danışmanlık alarak bunu netleştirin. 3600 gün ve 5000 gün için lütfen beklemeyin. Çünkü önümüzde 2024'te hem emekli aylıklarında biraz sonra konuşacağız, hem asgari ücrete zam gelecek. Bütün bu değişikliklerle birlikte bizim ödeyeceğimiz aylık prim rakamları da artacak. Şu an zaten yüksek, iyice yukarı tavanlara çıkacak. O yüzden ne yapacaksanız bir an evvel harekete geçip yapmaya başlayın. 3600 ve 5000 gün için beklerken zaman kaybetmiş olmayın. Diğer bir konu, önümüzde biliyorsunuz bir Ekim ayından itibaren meclis açılacak ve bir torba yasa çıkması bekleniyor. Bu torba yasada ilk sigorta girişinden önce doğum yapmış kadınlara ya da iki doğumdan fazla doğumu olup doğum borçlanması da gününü tamamlayacaklara bir takım imkanların gelmesi bekleniyor. Yani torba yasasının içinde bu maddelerin olması bekleniyor. Eğer bu maddeler gelirse emekli olma şartlarını taşıyacaksanız ve bugünden ödemeniz gereken bir prim varsa bekliyorsanız lütfen Ocak 2024'ü beklemeden en son aralığın sonuna kadar bu ödemelerinizi, borçlanmalarınızı yapın. Çünkü şu anda 143 lira. Eğer bunu beklerseniz, geciktirirseniz ödeyeceğiniz rakam dediğim gibi yukarı çıkacak. Aynı şeyi Bağkurlar için de söylüyorum. İhya yapmak için bugün harekete geçseniz 155 liraya yakın günlük olarak prim ödüyorsunuz. Ocak ayında bu rakam artacak. Konu Bağkurlara gelmişken özellikle Bağkur'da yeni bakanımız Vedat Işıkhan açıklama yaptı. Prim gününü 7200 güne çekecek. Burada da çok ciddi beklenti var. Benim buradaki görüşüm anonim şirket, limited şirket, yani kurumlar vergisi ödeyenlere bununla ilgili bir düzenleme gelmesini beklemiyorum. Ama eğer basit usulde dediğimiz, hani kurumlar vergisine tabi olmayan, şirket ortaklığı olmayan, terzi, manav, kasap, küçük esnaf dediğimiz kesimde gelir vergisi ödediğimiz kesimdeyseniz, oradan bir Bağkur kaydınız varsa onlara 7200 güne gelmesi bekleniyor. Eğer 7200 güne tamamlamak için ihya yapacağınız, canlandıracağınız, geçmişte ödemediğiniz Bağkur süreleriniz varsa lütfen bunu da 30 Aralık'a kadar planlayıp ödemeye için girişimde bulunun. Çünkü bunun başvurusunu yapıyorsunuz. Size bu başvurunun cevabı geliyor. O geldiği tarihten itibaren 3 ay içerisinde ödeme imkanınız var. Eğer bunu Kasım Aralık'ta ihya canlandırma başvurusunda bulunursanız bu yılın rakamlarıyla bulunacaksınız. Ocak ayında yasallaşırsa 7200 gün ve sizin de buna uygunsa şartlarınız, o zaman ödeyip ödememeye karar verirsiniz. Yani ihyayla, canlandırmayla gün satın alabilecek kişiler en geç 30'una kadar, 30 Aralık'a kadar, son güne bırakmayın, 27'si 28'i de olur. Bağkur'da ihya ve canlandırma yaparak bu borçlarını ödesinler. 2024'te bütün bu rakamlar artacak. Yurt dışı borçlanma yaparak emeklilik şartlarını taşıyanlar var. Bunlarla ilgili bir düzenleme beklemiyorum ama onların da günlük ödedikleri rakam 201 lira. Bu rakamda da yukarı doğru bir seyir olacak. Eğer emeklilik şartları açısından bugünden günlerinizi tamamlamak istiyorsanız, 2024'te daha yüksek bir rakamla karşılaşmak istemiyorsanız lütfen sizler de başvurularınızı yapın. Başvuru yapmak demek illaki o parayı ödeyeceğim demek değil. Yine size 3 aylık süre veriliyor. Bakarsınız eğer emeklilik şartları içerisinde siz de bir şekilde, biliyorsunuz 2019'dan beri Bağkur'a sayılıyor borçlanmalar. Emeklilik şartlarını taşıyacaksanız o vakit borçlanmanızı, başvurusunu bu yılın sonuna kadar yaparsınız ve Ocak ayından sonraki süreç içerisinde siz de dahilseniz o Bağkur'dan 7200 günlü emeklilik şartlarına, o durumda ödemenizi de gerçekleştirmiş olursunuz. EYT'den hala daha bekleyenler var. Bu bekleyenlerin bir kısmı da randevu alıp geliyor, baştan gelmemiş. Karşılaştığımız şeyler var. Birincisi, 2008 öncesi isteğe bağlı borcu olduğu için o borçtan dolayı emekli olamayanlar var. Kendi şirketinde sigortalı olup kendisini sigortalı gösterip emekli olamayanlar var. Üçüncüsü, sahte Ş harfi, K harfi ile emeklilik günlerini tamamlayamayanlar var. En son bir örnek geldi. Yedek subaylık fiili hizmet süresini 450 gün olarak E-Devlet'ten hizmetinde görmüş. Kurum 450 gün olarak bunu bildirmiş. Fakat emeklilik başvurusu yaptıktan sonra bunu 437 güne çekmişler. Bir 13 günlük kadar eksik günü var. Bu yüzden emeklilik için gerekli olan prim gün sayısını tamamlayamıyor. Bu tür örneklerle karşılaşıyorum.
Ya da Bağkur'da başvuru tarihi itibariyle o ayın Bağkur primini yatırmadığı için emekliliği gerçekleşmeyenler var. Çakışmalı olanlar var. Yani hem SSK çalışmış hem Bağkur'da primi yatmış. Bağkur'a öncelik tanındığı için 2011 öncesinde emekliliği bitmeyenler var. Bu konuda size önerim mutlaka hangi merkezdeyseniz o merkezin mail adresini E-Devlet üzerinden bulup maille o kuruma bilgi vermeniz, kuruma bununla ilgili bir şikayet gibi bir mail dilekçesi göndermeniz, mailden yazmanızı öneriyorum. CİMER ve Alo 170 bu konuda çok sağlıklı, ne yazık ki çalışmıyor. Hala daha Mart ayından bekleyen emeklilik başvuruları var. Ama siz artık daha fazla beklemeyin çünkü bekledikçe aylık maaşınızı kaybediyorsunuz ve reddoluyor aylıklar. Mutlaka kurumun kapısını çalın. Neden beklediğinizi, eksik bir şeyiniz olup olmadığını öğrenin. Biliyorum çok zor. Gidiyorsunuz, bekliyorsunuz, cevap alamıyorsunuz. Ama bunun da başka bir yolu yok açıkçası. Bekleyip de hiç emeklilik dilekçenizde bu yıl cevap alamayıp Ocak'ta, Şubat'ta tekrar başa dönmeniz mümkün. Çünkü bunlar her ne kadar Çalışma Bakanı bu yıl sonuna kadar bitireceğiz dese de biliyorsunuz bundan önceki Çalışma Bakanımız da Nisan'da, Mayıs'ta, Mart'ta başvuranlara aylık bağlayacağız denildi. Ama hiç iş öyle ilerlemiyor. Oradaki memurların da işi çok zor. Fazla mesai de almıyorlar ve hala daha canla başla çalışıyorlar. Diğer bir konu da yılın son günlerine geldiğimiz bugünlerde bakın emekli aylıklarında hem Çalışma Bakanı'nın hem Maliye Bakanı'nın hem de Cumhurbaşkanımızın açıklamaları var. Emekli aylığının artması konusunda. Biliyorsunuz emekli aylıkları enflasyon karşısında eridi. Burada hatırı sayılır, belki işimize yaramayacak, belki enflasyon karşısında eridi ama SSK ve Bağkur emeklileri için orta vadeli plan dikkate alındığında en az %37 bir enflasyon farkı verilecek. Bunun üstünde bir zammın yapılmasını bekliyoruz. Ama diyelim ki 37'de kaldı, 37-38 aralığında kaldı. Böyle bir farklı maaşla Ocak ayına gireceğiz. Ekim'le Ocak ayı arasında hazırlıkların yapılacağını ama bu zammın, yani ilk zamlı maaşımızın Ocak'ta verileceğini düşünüyorum ben. Daha öncesinde bir ödeme yapılacağını düşünmüyorum. İnşallah benim düşündüğüm gibi çıkmaz ve Ekim ayında gerçekleşir. Herkes de en geç Ekim, Kasım ayında bu aylıklarını alır. Bu yıl emeklilik dilekçesi vereyim mi vermeyeyim mi diye düşünenler ya da Kasım'da Aralık'ta emeklilik şartlarını taşıyanlar, özellikle EYT'li olup sigortalılık süresi Kasım'da Aralık'ta dolacak olanlar. Eğer taban aylık seviyesinde değilse aylığınız, yani 7500 lira civarında değilse aylık, lütfen emeklilik dilekçenizi Ocak 2024'te verin. Daha yüksek bir aylık alacaksınız çünkü güncelleme katsayıları her yıl bir önceki yılın rakamlarıyla güncelleme katsayısı belirleniyor ve bugüne kadar yatırılan bütün prim esas kazançlarınız o güncelleme katsayısıyla güncellenerek taşınıyor.
Eğer biz 2024 Ocak'ta emeklilik dilekçesi verirsek, SSK Bağkurlar için bu 1 Ocak 2024'ten itibaren emekli sandığı, yani devlet memuriyetinden emekli olanlar için de 15 Ocak 2024'ten sonra emeklilik dilekçesi vermeniz gerekiyor. Eğer böyle verirseniz 2023'te emekli olmakla 2024 Ocak arasında emekli olmak arasında en az %20 emekli aylığında avantajınız olacak. Keza memurlar için ikramiye, SSK'lılar için de kıdem tazminatında da aynı farklılık olacak. Dolayısıyla orta vadeli plandan yola çıkarak ve enflasyon son 2 aydır açıklanan ve toplam 8 aydır açıklanan enflasyon rakamlarından yola çıkarak 2024 Ocak'ta emekli olmak SSK, Bağkur ve devlet memurları için daha avantajlı bir emeklilik olacak. Mutlaka bunu göz önüne alarak, hesaplayarak tabii, tamamen de körü körüne emeklilik dilekçenizi Ocak'ta verin demiyorum ama lütfen hesaplayarak başvuruda bulunun. Bu emekli aylıkları dışında biliyorsunuz emekli maaşlarına artı fark verilmesi, işte yetim dul aylıklarının yükseltilmesi konusunda Türkiye'de hemen hemen bütün sivil toplum kuruluşları ses yükseltiyor. Hemen hemen her gün haber programındalar. Ama EYT, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu ve Emeklilik diye adı biliyorsunuz, Emeklilik Federasyonu olarak geçen hafta güncellendi. Dolayısıyla onlara mutlaka üye olun, Twitter'da takip edin, sohbet odalarında lütfen katılın, yaptıkları organizasyonlarda yer alın. Oldukça komplike bir şey. Ne kadar çok sesimizi duyurursak Türkiye'nin milli gelirinden, Türkiye'nin gelişmişlik hızından emekliler olarak o kadar fazla pay almış oluruz. Bakın EYT Federasyonu'na çalışmaları yıllardır sürüyor. Çok emek verdiler. Gönül Boran Özüpak, Arzu Lastikçi, Levent Atacan, Rahim Aydın, Eylem Atmaca, Nurcan. Yani aklıma şu anda onların isimleri geliyor. Alper Özüpak, Mustafa Avcı. Bir sürü kişi bu konuda emek verdi, yol yürüdü. Hatta bir kesim çıkmayacak bu yasa dedi. Şu anda EYT yasası çıktı. Eksik çıkmış olabilir ama bir başarı gerçekleşti. Şimdi o başarıdan hareketle kademeli emeklilikte yol alan EMADER diye bir dernek de kuruldu ve ben onların da yol alacağını, sonuç alacağını düşünüyorum. Çünkü hakikaten bir haksızlık. İşte 3 gün sonra, 5 gün sonra işe girmiş 8 Eylül 99'dan sonra, fakat emeklilik yaşı bir anda 8 yıl, 9 yıl ileri atıyor. Sadece belki de hani bunu bir yaşadıkları şey bir mağduriyet değil de bir haksızlık olarak değerlendirirlerse, yani doğru çıkış noktasını yakalarlarsa onların da sonuç alacağını düşünüyorum.
Bunu neden bu kadar uzatıyorum? Birlik olursak, el ele verirsek Türkiye'de oldukça büyük bir kesimiz, 16 milyon emekli var, aileleriyle oldukça geniş bir kesim. Türkiye büyük bir devlet, bir şekilde buraya para akıyor, verebilecekleri yerleri devlet yönetimindeki kişiler seçiyor. Eğer siz burada bir talepkar olmazsanız başka bir kesime bu para aktarılıyor. Şu an bütçe fazlası da vermişken lütfen emekliler el ele verelim. EYT'liler, EYT Federasyonu, EYT Emeklilik Federasyonu, hepimiz birlik olalım ki her tencereye, evde kaynayan her tencereye birazcık daha katkı konulsun. 2024 çünkü hepimiz için enflasyon baskısı altında zor bir yıl olacak.